Türkiye'nin bir dönem en çok izlenen esnafları arasında yer alan Çiğköfteci Ali Usta uzun süreden bu yana gündemde yok. Yıllar sonra ilk kez görüntülenen Ali Usta'nın tezgahının yeri değiştirdiği ve moralinin bozuk olduğu izlendi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ülkemizde bir dönemin en çok konuşulan isimlerinden biri de Çiğköfteci Ali Usta'ydı. Popüler olduğu dönemde videolara milyonlarca izlenme sayısına ulaşmıştı. Dükkanının önünde de kuyruklar oluşuyordu. Ancak dükkanının önünde gitar çalan iki çocuğa şiddet uyguladığı iddiasıyla Ali Usta'yı bir anda gündemden düşürdü. Olayın ardından memleketi Hatay'a dönen ve uzun süre memlekette kalan Ali Usta işlerine ara verdi. Bu sırada dükkanı kardeşi ve elemanlar işletti. Geçtiğimiz aylarda yeniden işinin başına dönen Ali Usta uzun süreden sonra ilk kez görüntülendi. Eski, eski neşesini kaybeden Ali Usta'nın moralinin de düşük olduğu görüldü. Sosyal medyada yeni fenomenlerin ortaya çıkması Ali Usta'ya olan ilginin de sönmesine neden oldu. Şimdilerde mesleğine devam eden Ali Usta'nın eskisi kadar ilgi görmediği iddia ediliyor. İşte Ali Usta'nın son hali. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.